Oğlum bu çocuk nerede kaldı lan? Oğlum en sonunda çıldıracağız ha. Vallahi doğru söylüyorsun kardeşim ama haklısın. Bu çocuğun gelmeyişi asabımı bozuyor. Yani çok tebrik ediyorum ama. Tebrik ederim kardeşim. Zekana hayranım doğrusu.
Ben geldim. Beni arıyorsunuz galiba. Beni söz ediyorsunuz galiba.
Kanka bir şey soracağım ama neden böyle okula geldiğini anlamıyorum. Neden geldin böyle?
Ya kanka annem sağ olsun yine yaptı yapacağını. Annem dedi ki oğlum yüzünün haline böyle her tarafın kirli olmuş dedi. Sonra gel banyoya gidelim senin yüzünü sarıya boyatalım dedi ve annem sarıya yüzümü sarıya boyattı ve tas tamam oldu.
E kanka yapacak bir şey yok. Bir süre idare edeceksin artık.
Evet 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 hayatım, çocuklar da gayet iyi. Tamam hayatım tamam. Ne zaman gelirsin? He öyle mi? Tamam. Tamam görüşürüz hayatım, haberleşiriz. Şimdi ne desem bilmiyorum ama asıl Emir'e ne diyeceğim? Bugün polisler Emir'i getirecekti eve. Neyse. Ha, kapı zili de çaldı, tam oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse yapacak bir şey yok. Mecbur söylemem lazım. Hayatımda kızarsa kızsın bana. Ah sağ olun, çok cömertsiniz. Oğlumu kurtardığınız için teşekkür ederim. Eh, bu arada haftaya da size çay beklerim ona göre.
Ne demek, ne demek hanımefendi de. Tabii ki çaya gelebiliriz. Allah senden razı olsun abla. Biz hepimiz çayı çok severiz. Neyse kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Yavrum iyisin değil mi? Bakayım vücuduna. Oh çok şükür. Kafanda hiçbir yara falan yok. İyisin değil mi? Ya anne tamam ya, bir kere de abartma ne olur. Tabii ki iyiyim. Hiçbir yara falan yok. Asıl babam nerede? Günlerdir onu çok özledim. Yavrum bu konuyu istersen şimdi mutfakta konuşalım. Benimle gelsen olur mu? Aa, o niye? Sebep ne anne? Ya sen bir gel.